Türkiye'nin yükselen değeri Didim'den, Gümüş Evler beş Plus'tan tüm takipçilerimize merhabalar. Evet, yavaş yavaş artık suyumuz gelmeye başladı. Evet, Gümüş Evler beş Plus'ta hidrofor, yeraltı sularımızın da e, bahçe sulama. Evet. Belki bizim videoya denk gelebilir. Evet, su geliyor. <laughs> Evet. <laughs> Hadi bismillah. Kaç metredeyiz? Ustam, kaç metredeyiz? Evet, şu an kırk sekiz metreye varmış durumdayız ve suyumuz gelmeye başladı. Tabii içilebilir su olması için daha derine de gideceğiz. Bereketli olsun inşallah.